Merhaba arkadaşlar. Sembol içeren köklü sayı sorularına bakalım. Yukarıda verilen düzgün çokgenlerin kenar sayıları köklü sayıların derecelerini, düzgün çokgenlerin içindeki sayılar ise kökün içerine, içerisine yazılacak olan sayıları ifade etmek üzere bu işlemin sonucunda kullanılacak olan düzgün çokgeni ve içerisine yazılacak olan sayıyı bulalım. Şimdi bakın, üçgen olduğu için kökün derecesi üç olacak. İçeriye de iki yaz diyor kökün içerisine, çarpı. Düzgün çokgenin kenar sayısı dört olduğu için dört yaz, içindeki sayı da dört bölü düzgün çokgenin kenar sayısı altı derece olarak yaz, içindeki sayı da kökün içine yaz. Bu işlemi bulup sonuçta çıkan şekli bulmaya çalışalım. Şimdi bunu hepsini üslü sayı olarak yazalım. iki üssü bir bölü üç. Çünkü tabanların hepsi iki cinsinden yazılabiliyor bakın. Şimdi dört ikinin karesidir. Şunu bir düzenleyelim. iki ile dört sadeleşince de bu da kök iki olur. Demek ki bu da iki üssü bir bölü ikidir. Bölü paydadaki sayı da iki üssü bir bölü altı. Üslü sayılarda çarpmada tabanlar eşitken üstler toplanır. Şu bir bölü üç ile bir bölü ikiyi toplarsak beş bölü altı olur. Bölü iki üssü bir bölü altı. Bölmede tabanlar eşitken üstler çıkarılır. beş bölü altıdan bir bölü altı çıktı, dört bölü altı. Bunu da sadeleştirirsek iki üssü iki bölü üç olur. Bu da dört üzeri bir bölü üçe eşittir. E dört üzeri bir bölü üç ne? Küp kök dört demek. E verilen tanıma göre üçgenin içi, içine, çünkü derece üç, dört yazacağız. Cevabımız budur. Devam edelim. A B iki basamaklı doğal sayısı e, bir altıgenin içine almış ve bunu A çarpı kök B şeklinde tanımlamış. Dolayısıyla bu toplamın sonucu dokuz ise diyor, A B sayısının alacağı değerler toplamı kaçtır? Şimdi tanıma göre şu on dokuzu nasıl yazarız? bir çarpı kök dokuz artı bu A B de zaten yukarıda vermiş, A çarpı kök B diye yazılır. Eşittir dokuz. Kök dokuz kaç? üç. bir kere üç, üç. Bu üçü karşıya atarsak e, eksi olarak dokuz eksi üçten burası altı olur. Her iki tarafın karesini alalım. A kare çarpı B otuz altı. A B iki basamaklı bir doğal sayı olduğu için A ile B birer rakamdır. A'ya bir verirsem B otuz altı olur ki A B iki basamaklı olduğu için B otuz altı olmaz. A'ya iki verirsem ikinin karesi dört, B dokuz olur. A'ya üç verirsem üçün karesi dokuz, B dört olur. A dört olmaz, otuz altı on altıya bölünmez. beş olmaz. A altı olursa otuz altı çarpı B de bir olur. Başka da olmaz. Bundan sonraki sayılar bunu aşar. A B sayısının alabileceği değerler toplamı dokuz, dört, on üç, on dördün dördü elde var bir.
üç, altı, on iki, yüz yirmi dört olarak bulunur. Sıradaki soruya bakalım. Bakın x ile y'yi yan yana yazıp eşittir bir bölü kök x artı kök y şeklinde tanımlamış. Buna göre işlemin sonucu kaçtır? Şimdi şu ne demek o zaman? bir bölü kök iki artı kök bir demek. Ben bunları yan yana değil alt alta yazacağım. Nedenini az sonra göreceksiniz. Çok daha basit anlaşılacak soru. Şimdi şunu altına yazayım. Bu tanıma göre bu ne demek? bir bölü kök üç artı kök iki demek. Bu ne demek? bir bölü kök dört artı kök üç demek. Nokta nokta nokta. En sonda bir bölü kök on altı artı kök on beş demek. Şimdi bunların hepsini taraf tarafa toplayacağım. Fakat eşlenikleriyle çarpayım şimdi. Bakın. Kök iki eksi bir, kök üç eksi iki, kök iki. Burası nokta nokta kök on altı eksi kök on beş eşlenikleri. Dikkat ederseniz hepsinin eşleniğiyle çarptığımda paydaların hepsi bir gelir. iki eksi bir, bir. üç eksi iki, bir. on altı eksi on beş, bir. Demek ki paydaları artık yazmama gerek kalmadı. Bir tek payları toplayacağım. Kök iki eksi bir gelir, kalır sadece burada altı bir olduğu için yazmama gerek yok. Burası kök üç eksi kök iki olur. Burası benzer mantıkta kök dört eksi kök üç olur. Burası en son kök on altı eksi kök on beş olur. Şimdi bunları taraf tarafa toplayalım. Bakın nasıl basit bir şey gelecek. Bakın toplarsak bu kök iki ile eksi kök iki gitti. Kök üç ile eksi kök üç gitti. Bu kök dört ile eksi kök dört gidecek. Buradaki kök on beşte de bu eksi kök on beş gidecek. Geriye ne kalacak? Kök on altı eksi bir kalacak. Kök on altı dörttür. Eksi bir cevap üç olarak bulunmuş olur.